Arkadaşları niye alıyorsunuz? Ya katil Zim, katil Maersk yazan bir afiş yani bu alt üstü ya. Arkadaşları niye alıyorsunuz?
Küçük bir bak. Ya şu kadarcık bir pankarta yazsan yardımcı olmaz mıyız güzel abi? He?
Abi ama hiç hoş değil. Vallahi hiç hoş değil yani. Biz o kadar hazırlamışız.
Yani seni yanlış anlaşılıyor. Ben sana...
Hayır, hazırlamak zorundayım ben bunu. Hazırladım, uğraştım.
Ya kardeşim bak şimdi o videoyu çekmene gerek yok.
Ve çekip çekmem mesele değil.
Ben sana şunu söylüyorum.
Ben yani ben hazırlamışım.
Tamam.
Emek var orada.
Çekmişsen çek.
Zim, Zim var, Maersk var, on tane firma var.
Şunu söylüyorum. Program yapan ev sahiplerine soruyoruz. Program ev sahipleri diyor ki yok almayın diyorlar. Bak alınan bayrakların hepsini internette paylaştılar. Takip ettiniz mi?
Yani Zim olunca alınmıyor, Maersk alınca alınmıyor.
Ya bir saniye durur musun? Bak beni dinleyeceksen konuşalım.
Yani e, tamam söylüyorum, karşılıklı konuşuyoruz.
Sen bak sen sen bayrakları şeyleri takip ettin mi internette neler alınacak neler alınacak paylaşıldı hepsi.
Hayır abi.
Ha? Bir dakika dur. Bir bakalım bir çağıralım.
Ya nerede TÜGVA sorumlusu?
Gel sana gel.
Siz TÜGVA sorumlusunuz herhalde. Ne, ne, ne görevlisiniz?
Evet buyurun. Karadeniz bölge sorumlusuyum ben.
Eyvallah. Şimdi elimizde bir pankart var.
Ali Samet Çavuş. Tamam.
Katil Zim, katil Maersk yazıyor.
Abi bak yazıyla alakalı hiçbir problem yok.
İçeride şu an hiçbir şey yazmıyorum abi.
Bak içeride şu an alınan pankartlar geniş, uzun ve her şey kontrolde yapılan bir şey.
Tamam. Tamam.
Gereğini TÜGVA
Yani bir S T K...
Tamam, bunu kontrol
yapmış zaten.
Ha, abi şöyle bak, bir S T K yapmıyor.
ediyorsunuz zaten ama.
Şu an üç yüz sekiz tane S T K var burada.
Tamam abi.
Hepsi bir tane pankart getirse üç yüz sekiz tane pankart yapar. Biz onun önüne geçemeyiz. Allah.
Tamam tamam biz hazırladığımız pankart şu an bak farkındaysanız eğer neyle ilgili?
Bak. Eyvallah.
Katil Zim, katil Maersk yazıyor. Başka hiçbir şey yazmıyor.
Eyvallah abi bak pankart, ben sana pankartın
Bak.
Sorun pankartın büyüklüğü.
içeriğiyle alakalı sor.
Beyefendi alanda yer yok. Bu sefer her yer pankart oluyor.
Hem o hem de kalografi ortak dilde yapılıyor abi.
Kalabalık gözükmüyor.
İçeri girince drone'dan görürsün zaten.
Yoksa sizin bu yazınıza, sizin bayrağınıza, sizin atkınıza bizim sonsuz saygımız var.
Şahsi değil yani. Ya, yan, ondan sonra
Tamam abi sıkıntı yok.
O konuda yanlış anlamayın.
O zaman alalım yanımıza, açmayalım yani.
Sen, sen bizi anladın mı?
Yok, anlıyorum ben seni. Aç, alalım açmayacağız o zaman, problem yok.
Aynen.
Tamam alalım açmayalım, sorun yok.
İyi şu an.
Zaten şeyleri bıraktık. Yanımızda dursun, alalım içeri girelim.
Yani bak yazını gördüm. Şimdi hala bizi videoyu çekiyorsun. İstediğin kadar çekebilirsin.
Tamam, kapatıyorum videoyu.